Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bunu yapmıştım aslında, e, şey süre yetmedi. Biraz sayıyoruz. bir, bir liralar. bir, iki, üç, ay bir, iki, ondan sonracığıma üç, dört, beş, altı, altı tane bir liramız var. dört tane elli kuruş var. Ay. Sandığımdan daha hızlı oldu. Bunları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi de on liralarda kalmıştık. Ben saydım azıcık. on, ay bir, iki, üç, üç tane var. Pardon arkadaşlar, bir tane elli kuruş varmış. beş tane elli kuruş varmış. Onu görmemişim. Delirdim çünkü. Burada da elli kuruş var ama bunları saymıyoruz. Bu da kaçmış? Bakıyorum. Arkadaşlar bu da elli. beş, altı lira varmış. Ay altı lira varmış. Bay bay arkadaşlar. Devamında daha sonra part ikide çekebilirim. Görüşürüz.